İç siyasette sesler çok acayip yükseldi sevgili izleyen. Biraz daha oraya bakalım. Çünkü bir gümbür gümbür bir ses kalabalığı var. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ön seçim tanıtım toplantısında konuştu. Neydi aslında dün İmamoğlu ben adayım arkadaş deyip Cumhurbaşkanı adayı olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğunu netlikle dün duyurdu. Kara ve Deniz Kuvvetleri komutanlarına yönelik sözleri üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine yönelik eleştirilerine yanıt veren kim oldu? Özgür Özel oldu. Korkutamazsın dedi. Hodri meydan dedi ve sesi bir hayli yüksekti. Ha, İmamoğlu'nun kürsüden mesajlar verdiği ön seçim toplantısına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise önceden planlanan, altını birkaç kez çizdiği başka bir program dolayısıyla katılamadı. Sorulara da, gazetecilerden gelen sorularda bir ayrılık var mı sorusuna ya da efendim söyleyeyim ayrı düşme, fikren ayrı düşme durumu var mı sorusuna da provokasyona gerek yok. Bunlar provokatif sorular. Biz her oylumda biriz diye yanıt verdi. Bakalım iç siyasette sesler gümbür gümbür.
Ayağını denk al, yoksa biz denk aldırmasını biliriz. Ne yapacaksın? Partinin önüne tank mı yollayacaksın? Bize topla tüfekle mi saldıracaksın?
Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanlarına ilişkin yaptığı açıklamalar üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine yönelik eleştirilerine yanıt verdi. Hodri meydan dedi.
Tanktan, toptan değil, ilmekten korkmadan bu cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin genel başkanını da bir tane üyesini de korkutamazsın. Hodri meydan, hodri meydan.
CHP Genel Merkezi'nde ön seçim tanıtım toplantısı yapıldı.
Haydi gel, seç ve tarihe geç çağrımızı tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi başaracak. Bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı 100 yıl önceki devrimi kaldığı yerden sürdürecek. Yokluğu ve yoksulluğu bitirecek. Özgürlüğü yeniden getirecek.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Türkiye'yi değiştirmek için yola çıktıklarını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partililer olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişimi başlattık. Yolumuz çok güçlü bir şekilde sürüyor. Şimdi sıra Türkiye'yi değiştirmekte.
İmamoğlu'nun gündeminde şaibeli kurultay ve kendisine yönelik başlatılan soruşturmalar da vardı.
Sanıyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu aday yapmazlarsa kurtulurlar. Şu salonda kaç tane İmamoğlu var biliyor musun?
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise önceden planlanan siyasi araştırma merkezinin açılış programı nedeniyle ön seçim toplantısına katılmadı. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Yavaş, tüm seçenekler masada dedi.
İzliyoruz.
Masadaki diğer seçenekler her zaman gündemdedir. O kadar söyleyeceğim.
Yavaş daha sonra CHP Genel Merkezi'nde Sosyal Demokrat Belediyecilik Eşgüdümlü Konseyi toplantısına katıldı.
Daha önce de birkaç defa söyledim. Henüz seçim tarihi belli değil. Şu toplantı yaptığımız konuşmalar günü gelince konuşulur anlamında söyledim. Başka bir niyetimiz yok.
Adaylık iddianız devam ediyor mu efendim?
Seçim tarihi gelince o günkü duruma göre bu seçenekler masaya yatırılır. Benim gündemim Ankara Büyükşehir.